Her şeyin en iyisi, en güzeli. Tabii. Yemeklerinizde turna zeytinyağı kullanın. Turna zeytinyağı. Karamürsel'de ucuzluk başladı. Çocuklarınız için bu güzel giysiler, ayakkabılar Karamürsel'de.
Pabucumun altı delindi baba, su giriyor.
Reklamları dinlediniz. Şimdi saz eserleri.
Memlekette pabuç mu giyerdim kız?
Bayramda alırız. Emrah'ın da bir şeyleri kalmadı.
Önce bacımı alın ana. Bu pazar okulun müsameresi var, gelecek misiniz?
Ah, bir o eksikti. Ne meleşeymiş müsamere.
Aa, olur mu? Okulun folklor grubundayım baba. Türkü söyleyeceğim.
Sesin de yanıktır hınzır. Sen bacınla gidersin. Bizim işimiz ne?
Hadi sallanmayın. Okula geç kalacaksınız.
Hadi anacığım hadi.
Dur kızım dur, tamam. Tamam oldu.
Ev sana emanet kızım. Ben oyuna gidiyorum. Zaten geç kaldım. Her yeri tertemiz etmeyi unutma. İşin bitince de kapıyı çeker gidersin.
Merak etme abla.
Ah, paranı da vereyim sana. Hay aksi, bozuk para bulmak da mesele oldu. Ah, şurada 2000 var. Al kızım, al bakayım.
Bereket versin abla.
Hadi Allah'a ısmarladık, kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Sür sür, korkma.
Heveslendim birden. Allık rastlık nedir hiç bilmem de.
İhtiyacın mı var? Dudakların zaten kiraz gibi. Bu eve çok kadın gelip gitti Zeliha. Ama senin gibi güzeli gelmedi.
Bey ben evliyim. İki de çocuğum var.
<laughs> Evli olsan da senden hoşlandım.
Yo, ben bu evde çalışmam. Giderim.
Dur dur, kızma hemen. Tamam. Bir daha konuşmam. Hoşuma gittiğini de söylemem. Tamam mı? Gitmeyeceksin değil mi?
Hı hı.